Biz bugün İzmir'e geldik. Parkta oynuyoruz.
Nasıl bir parka gelmişiz biz çocuklar?
Hadi bir yere çıkalım işte.
Hadi gel şuna. Aa, bu çok yüksek. Gelin buna çıkın.
Tamam, şuradan geç.
Aa gel, evet bak burada tekerlekler de koymuşlar.
Gel buradan.
Hadi gel.
Tekerlekten nasıl çıkacağız da?
Üstüne basıp geçeceksiniz.
Anne.
Hadi Ömer Yağız geç bakalım.
Oraya bakabiliriz.
Yapabilirsin.
Şu.
Hadi. <clears throat> Zor mu?
Zor.
Yapam. Ay at ayağını, at at.
Otur kızım.
At, evet. Evet. Hadi. Evet.
Arkadaşlar bunu sizin için yapıyorum.
Evet arkadaşlar, sizin için yapıyorlar. Hadi bakalım.
Çok sallanıyor ya.
Aferin size. Hadi. Oo, bravo, başardın Ömer Yağız. Sıra Miraç'ta.
Biraz da.
Hadi. Aa, at kendini, at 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 at. At.
Buradan nasıl atacağım? Lan merdivenleri geçtim.
Kenardaki tek ayağın. Evet Ömer Yağız, parkuru tamamlıyorsun hadi. Oğlum sen de at hadi. İki elinle tutunsana Miraç. <laughs> Hadi. Tut elimi. Geç. Ömer Yağız bekle beni.
Bekliyorum.
Bekle bakayım nereye gittin parkurda?
Ay.
Anneciğim o pis pis.
Ne kadar? Yukarıda mısın?
Evet.
Kay hadi.
Allah Allah.
Kayıyor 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 Ömer Yağız kaydı. <laughs> Wow!
<laughs>
Ne kadar hızlı kaydı. Miraç da tamamlıyor. Bekle Miraç da kaysın. Hadi Miraç kay. Ne kadar yüksek ve kapalı. Bakın çocuklar. Şimdi Miraç geliyor. Kaydı. <laughs> Hadi kay. Anneciğim gel diğer, diğerine gidelim. Oradan in oğlum. Bak. Miraç gel şuna gidelim. Şu neymiş bakalım. Gel Ömer Yağız sen de. Gel. Gelin şuna bakalım.
İçine bakalım, içine.
Hadi ne var acaba içinde? <gasps> Ne kadar değişik bir içi var bunun. Bakalım. Çıkın çocuklar. Oğlum şuradan çıkmanız lazım bence. Ha tamam, orada da kaydırak var. Şuradan çık anneciğim. Hadi çık buradan basamak basamak. Ay burası ne kadar garip bir yer ya. Aa, çocuklar.
Bakalım bu parkuru tamamlayabilir.
Hadi bakalım bu parkuru tamamlayabilecek misiniz?
Yani parkur işim. Yalnız bu parkur bence çok zor.
Bence Bence de bu parkur çok zor.
Evet.
Çünkü şöyle yapmanız gerekiyor. Bence bu alttan tırmanın böyle içinden. Sonra ya da bak gel gel Ömer Yağız buradan tırmanabilirsin ya da. Bak burada bir tane böyle file gibi bir şey var. Buradan basamak gibi tırmanabilirsiniz.
Baksana.
He?
Hadi bakalım çıkın.
Geçin. Çık.
Ay ne kadar garip bir parkurmuş bu. Nasıl buraya ulaşacaksınız şimdi?
Malzeme.
Hadi gelin bakalım.
Anne ayak şeyleri birazcık tutamıyor.
Tut tut.
Aha ben buraya yapamamıştım işte.
Yapamamış mıydın?
Evet burası zor.
Şimdi nasıl ineceksiniz oradan?
Yine
Yapamıyor musun Miraç?
Anne ayak güçleri sanki
Ters dön. Ters dön Miraç. Arkaya doğru.
arkaya doğru dönüyor.
Hadi. İnemiyor musun? Tamam Ömer Yağız sen in o zaman, Miraç insin. Eğer... Oğlum dikkat et. İçine düşersin, dikkat et. Nerede bu Ömer Yağız çocuklar? Oğlum.
Yani
Nasıl ineceksin oradan? <laughs> Nasıl ineceksin?
işte ayvayı yedik.
Gerçekten ters dön annem, ters dön. Heh, evet aferin sana, aferin. Tutun tutun tutun, kaydırağa ulaş. Hadi. Evet Miraç sen de.
Bunu sizin için yapıyorum.
Evet yap hadi. Yapıyor arkadaşlar sizin için.
İşte.
Aa gücü bitti. Ulaşabildin mi kaydırağa? Bakayım sana.
Bildim.
Bakayım. Aa Ömer Yağız.
Anne çekil geliyorum.
Gel hadi.
Çekil geleceğim.
Gel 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 gel. Kay.
Anne çekil birazcık.
Tamam. Kay. Geliyor Ömer Yağız, geliyor. Oo! <laughs> Aferin sana.
Yok yok.
Gel bir daha şunu yap gel. Bak dönen şey de var burada.
Hadi.
Hadi Miraç. Hadi.
Döndürsün.
Hadi ben döndüreyim seni.
Ama nasıl?
Ulaşabildin mi Miraç?
Anne beklemeyeceğiz.
Aferin. Hadi döndürüyorum sizi.
Yalnız burada tutamıyoruz.
Hadi.
Güç tutamacım bitti.
Bir de böyle bir dönen bir şey bulduk çocuklar. Hadi gelin şimdi buna binelim. Çok biz de binelim.
Yalnız bir beni vuracak.
Videomuzu beğenin arkadaşlar. Like atın.
Evet.
Bay bay.